Ünlü oyuncu vefat etti. Oyuncu Margaret Nolan yetmiş altı yaşında öldü. Nolan bin dokuz yüz altmış dört yapımı Goldfinger filmindeki rolüyle tanınıyordu. Haberimize geçmeden siz de bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi haberimize geçebiliriz. Dünya sinemasının klasikleri arasında yer alan sıfır sıfır yedi James Bond serisinin efsane filmleri arasında yer alan Goldfinger'in yıldızı Margaret Nolan hayatını kaybetti. Margaret Nolan'ın ölüm haberini oğlu duyurdu. James Bond'un kızı Margaret Nolan yetmiş altı yaşında öldü. Ünlü oyuncunun ölüm haberini Oscar Deeks verdi. Yönetmen Edgar da ünlü oyuncunun ölümünü doğruladı. Oyuncu Margaret Nolan bin dokuz yüz altmış dört yapımı Goldfinger yani Altın Parmak ve A Hard Day's Night, Zor Bir Günün Gecesi adlı filmlerdeki rolleriyle tanındı. Goldfinger, İngiliz yapımı macera ve casusluk filmi olarak biliniyor. Nolan filmde James Bond'un masajcısı rolündeki Dink karakterini canlandırdı. Peki dünyaca ünlü oyuncu Margaret Nolan kimdir? Oyuncu Margaret Nolan yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk üçte İngiliz bir anne ve İrlandalı bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Londra'da büyüyen Nolan, İngiliz oyun yazarı Tom Kempis ile bin dokuz yüz altmış yedi yılında dünya evine girdi. İki erkek çocuk sahibi olan çift bin dokuz yüz yetmiş iki yılında boşanma kararı aldı. Nolan kariyerine model olarak başladı. Çok sayıda televizyon gösterisi, tiyatro ve filmde rol alan oyuncu James Bond'un yer aldığı Goldfinger yapımı ile tanındı. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.